S, H, H, S.
2850 ton sertifikalı buğday, arpa ve mercimek tohumu dağıtım törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Evet, Şahinbey Belediyesi olarak 5 yıldan beri çiftçilerimize destek olmaya devam ediyoruz. Çiftçimizin özellikle buğday, arpa, mercimek tohum ihtiyacına destek olmak amacıyla Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden almış olduğumuz tohumları uygun fiyata toptan alarak %50'sini de Şahinbey Belediyesi olarak biz karşılayarak çiftçilerimize köylerine kadar getiriyoruz. Şu an Kapcağız kırsal mahallemizdeyiz. Gördüğünüz gibi arka tarafta tırlarımız bekliyor. Sağ tarafında da gördüğünüz gibi traktörlerimiz bekliyor. Burada dağıtımı gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi 5 yıldan beri çiftçimize arpa, buğday, mercimek, gübre desteği, hayvan yetiştiricilerimiz için yem desteği, arılı kovan desteği, canlı hayvan desteği, ayrıca 1500 kilometre arazi yolu yaparak, meralarımızı gübreleyerek, meralara su kuyusu açarak çiftçilerimize her anlamda destek olmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar vermiş olduğumuz destek 250 milyon TL, yani eski parayla 250 trilyonu aştı. Çiftçimize helal hoş olsun. Çiftçimiz üretiyor. Çiftçimiz kazandıkça ülkemiz kazanıyor. Şahinbey'de biz destekleme yapmadan önce ekili alan 80 bin dekarken şu an 300 bin, 320 bin dekara çıktı. Yani %300'ün üzerinde artış, ekili alan 4 katına çıktı. Çiftçi sayımız 4000'lerden şu an 6600'lere çıktı. Yani artık şehirden köye dönüş başladı. Bu desteklerle hem çiftçimiz kazanıyor, hem ülkemiz kazanıyor, hem de üretmiş oluyoruz ki gıda üretimi şu süreçte ne kadar önemli olduğunu gördük. İnşallah bu desteklerle çiftçimize kazandırmaya, ülkemize kazandırmaya devam edeceğiz.
Eğer bu çiftçi bu sene mümkün değil de ekemezdi bu kuraklığın şeyinden. Bir kilo benim biderim yok. Ben o kadar bideri hepsini buradan temin ettim. Allah kendinden razı olsun.
5 kağıt gübre, 8 kağıt mazot nasıl ekecek? Bunun yarısını verdi adam. Allah yüzümü bereket versin.
Biz şimdi ben 100 dönüm yer ekeyim. Şahinbey Belediyesi geldi geleli. Biz inan ki yeminden, tohumundan, gübresinden çok memnunuz. Allah kendi daha devamını istedik. Şimdi ikinci bir şeyimiz genden hayvanların yem bekledik. Yem. Hayvanların yemini bak giden sene aldık, bu sene gene istedik aynısını.
Çiftçimiz zaten zor durumda. Sağ olsun gübresinden, yeminden çok teşekkür ederim başkanıma.
Yine Allah kendinden razı olsun. Bize çok çok destekleri var. Tohum olarak, gübre olarak, yem olarak her şeyle. Fideden, zeytin fidandan her şeyle bize çok çok destek verdi. Kendisinden çok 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 teşekkür ederiz.
Şu an zaten çiftçilerin girdi fiyatlarının acayip yükseldiği bir dönemde bu güzel projenin sunulması çiftçilerimiz için iyidir. Yani desteklerini bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.